Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuz Nitelikli Göç Yasası, yani iki bin yirmi üç yılında yürürlüğe giren yeni Nitelikli Göç Yasası'yla ilgili olacak. Aslında yürürlüğe girdi dediğim meclisten geçti. Eyaletler Meclisi var ve sonraki süreçleri var. Bunları birazdan anlatacağım. Fakat öncesinde bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç, yani yarın Kurban Bayramı'nın birinci günü. Öncelikle inanan herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Bayramınız mübarek olsun diyorum. İnşallah kazasız belasız, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bir bayram geçirirsiniz sevdiklerinizle ve kazasız belasız eğer bir seyahate çıktıysanız sevdiklerinize geri dönersiniz. Buradan bu temennimi de iletmiş olayım. Herkesin bayramını kutlamış olayım arkadaşlar. Bu bağlamda iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında Federal Almanya Devleti'nin yürürlüğe almak istediği nitelikli göç yasası var. Yani aslında burada bizim dile getirmek istediğimiz birçok şey var. Bunlardan en önemlisi de birçok YouTube kanalında ne yapılıyor? Bu yasayla ilgili aslında içeriğini çok fazla incelemeden detay vermeye çalışıyor arkadaşlar. Onlara saygıyla yaklaşıyorum çünkü onların da bir çabası var. Sonuç itibariyle herkesin bu konudan bilgilenmesini istiyorlar. Yani Türk halkından nitelikli olanların Almanya'da bu yasadan faydalanarak çalışmaya başvurmaları için ön ayak olmaya çalışıyorlar. Bunu da yine takdirle karşılıyorum. Ancak burada doğru bilinen yanlışlar var. Bunların biraz altını çizmek istiyorum. Bu bağlamda da bu videoyu yapma kararı aldım. Bunu bayramdan önce yayınlamak istiyoruz. Çünkü bayramda boş zamanınızda bu videoyu izleyerek en azından biraz bilgi sahibi olursunuz diye düşünüyorum. Çok fazla soru geleceğini düşünmüyorum bu videodan sonra. Çünkü yasa o kadar net ki, ama yine de yürürlüğe girdiğinde, yani resmi gazetede yayınlandıktan sonra konsolosluk sitelerinde hangi şartları sağlayanların hangi şekilde hangi vizeden faydalanacakları zaten paylaşılacak. Bu bilgiler bizlerle de paylaşılacak. Dolayısıyla biz de sizlere bu bilgileri en sağlıklı şekilde vermeye gayret göstereceğiz. Şimdi isterseniz gelin hep birlikte size doğru bilinen yanlışlarla başlayalım. Bazı notlar aldım. O notlara ufak ufak bakarak sizlere yanlış bilgi vermemek adına hareket edeceğim. Şimdiden gözüm aşağı biraz kayabilir. E, affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Doğru bilinen yanlışlarla ilgili en önemli konular başlıklar altında bunları nitelendirdim ve bunları da detaylı detaylı açacağım. Yeni yasa nedir arkadaşlar? İlk önce bunu bir açalım. Yeni yasa Almanya'da nitelikli göç, daha doğrusu Almanya'da bulunan iki milyonluk istihdam açığını kapatmak adına hızlı bir şekilde bu istihdam açığını kapatmanın bürokratik engellere takıldığını ve bu bürokratik engellerin önünü biraz daha yumuşatarak insanların çok rahat bir şekilde işçi olarak Almanya'ya girebilmelerinin önünü açıyor. Aslında çok fazla, çok da rahatlık olacağını zannetmiyorum. Yine bürokratik engeller olacaktır ancak normalinden biraz daha az olacaktır bürokratik engeller. Bunlar zamanla zaten oturacaktır kurumlarda da. Dediğim gibi kurumların bu konuya hakim olmasıyla birlikte de yine hızlanmış olacaktır. Bunun dışında ne zaman başvuru alınmaya başlanacak? Yani aslında bu yasa meclisten geçtikten sonra Cumhurbaşkanı'nın da onayıyla birlikte resmi gazetede yayınlanacak. Resmi gazetede yayınlanmasının tahmini tarihi Kasım iki bin yirmi üç. Yürürlüğe girmesi bu meclisten geçtikten sonraki resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte başlayacak. Ancak kurumların bu başvuruları kabul etmeye başlaması minimum altı ay, maksimum dokuz ay sonra. Yani bugünden itibaren değil, Kasım ayından sonra altı ay ve dokuz ay içerisinde olacak. Yani bu da öngörülen tarih Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle kurumlar bu tip başvuruları almaya başlayacak. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi de kimleri kapsıyor? Arkadaşlar en önemli konu bu. Şimdi hiçbir mesleği olmayan ya da mesleği var, elinde hiçbir belgesi yok. Bu arkadaşlar yine bundan faydalanamıyorlar. Ancak elinde bir diploması var. Yani bu başından beri saydığımız kalfalık belgesi, geçerli bir kalfalık belgesi. Çıraklık Eğitim Merkezi'nden alınmış kalfalık belgelerinden bahsediyoruz. Onun dışında meslek lisesi diploması, ön lisans, meslek yüksekokulu diplomaları ve lisans diplomaları. Bunlar eğer varsa ve bunların denkliklerini aldıysanız bu yasa yine sizi kapsıyor. Aslında burada kafa karıştıran konu ne? Onu da biraz açacağım. Birazdan o konuya da değindiğim zaman zaten anlayacaksınız çok net bir şekilde. Bu yasanın aslında içeriği hangi amaçla yapıldı ve neleri kapsıyor? Bunu da detaylı bir şekilde anlamış olacaksınız. Çok kafanızı karıştırmadan, çok fazla yasaya e, değinmeden birçok şeyi aslında çok rahat bir şekilde anlayabilmeniz adına anlatıyorum. Turistik vizesi ile, yani Schengen vizesi ile Almanya'ya gelen birisi doksan günlük bir Schengen vizesini aldınız. Ne yapacak? doksan gün içerisinde eğer elinde denklik belgesi varsa ve buna bağlı olarak mesleki belgeleri yanındaysa ve bir iş bulduysa Almanya'dan tekrar Türkiye'ye dönmek zorunluluğu yok. Yani aslında burada neyi değiştirdiler? Bunu net bir şekilde netleştirelim. Şimdi elinizde denklik belgesini almıştınız Türkiye'de ve e, yeterlilikleriniz de var. Ancak iş bulmakta zorluk çekiyordunuz. İşte burada ne yapıyordunuz? Maddi gücü olanlar, yani bloke hesap bulundurabilenler, yani altı bin euro altı ay boyunca biner eurodan hesapladığımızda altı bin euroyu bloke edip Almanya'da iş arama vizesine başvurarak olumlu sonuç alanlar Almanya'ya gittiklerinde ne yapıyorlardı? İş arama vizesiyle iş arayıp işini bulduktan sonra yabancılar dairesine başvuru yapıp hiç geri gelmeden Orada oturum iznine dönüştürüp ve çalışmaya başlıyorlardı. Bunu şu şekilde değiştirdiler. Kimse bloke hesapla uğraşmasın. Çünkü ülkenin maddi durumu ortada. Bunu gördüler. Ve dediler ki insanlar Schengen vizesini başvursunlar. Schengen vizesinde bir konum açılacak. Diyecekler ki mesela aile ziyareti, işte doksan günün altındaki bütün durumlar Schengen vizesini kapsıyor zaten. E, turistik vize, işte iş seyahatleri vesaireler, bunların hepsi Schengen vizesini kapsıyor. Bunun bir kalemi de şu olacak: İş arama ve çalışma vizesine başvuru gibi bir konum olacak orada. İş arama vizesi olarak seçilecek ve doksan gün altında siz Almanya'ya gidip Schengen vizesiyle ne yapacaksınız? İşinizi bulacaksınız. Sonrasında Yabancılar Dairesi'ne hiç Türkiye'ye geri dönmeden gerekli başvurularınız yapılır. Orada ikamet izniniz alındıktan sonra tekrar Türkiye'ye dönmeden çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ancak burada yanlış bilinen çok önemli şeylerden bir tanesi. Arkadaşlar yine yeterliliği olmayan, yani elinde herhangi bir sertifikası olmayan, sertifikadan kastım yine bu bahsettiğim kalfalık belgeleri, diplomalardan bahsediyorum. Bunlardan herhangi birisi yoksa siz yine üzülerek söylüyorum, Almanya'da hiçbir şansınız yok. Zaten bu amaçla gelseniz dahi işlem yapamayacaksınız. Bilginiz olsun. Yine denkliğiniz yoksa yine burada sizin yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi yasa çıkana kadar denkliğinizin çıkartılmış olması. Neden? Çünkü öncelik elinde denkliği olanlar ve iş bulduğunda hemen çalışmaya başlayabilecek olanlar olacak. Yani bu yükü bu şekilde hafifletecekler. Yani ilk etapta siz şunu zannetmeyin. Herkes elindeki mesleki belgeye göre de, e, vizesini alacak ve hemen Almanya'ya girebilecek diye kesinlikle böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü güç yok. Yani böyle bir konsolosluk gücü yok. Şu anda belli bir sayıda bir çalışana sahipler. Dolayısıyla burada da bunlara öncelik verilerek işlemler yapılacak. Bilginiz olsun. Kesinlikle denklik belgenizi o güne kadar almaya gayret gösterin ve elinizde mutlaka kısmi de olsa bir denklik belgesi olsun. Zaten eğer o güne kadar bir iş anlaşması da yaptıysanız zaten e, mevcut yasayla bile Almanya'ya çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Burada kolaylaştırdıkları tek konu dediğim gibi altı bin euro bloke hesap koyarak iş arama vizesine başvurup Almanya'da altı ay boyunca bu paranızla iş arama faaliyetlerine başvurmanızın kolaylaştırılmış hali oluyor. Bunun dışında da denklik sürelerini kısaltmak adına bayağı bir çalışma yapılmış arkadaşlar. Bunun dışında yine seksen bir A ön onayla ailece gidebilecek bu kişiler. Yani bu yasadan faydalanarak yine seksen bir A ön onay başvurusu yapılarak ailesini de yanına almış olacak. Bunun dışında annesini ve babasını yanına çok rahat bir şekilde alacak ve torunlarıyla birlikte vakit geçirebilecekleri bir zamana sahip olacak yine ebeveynler, büyük ebeveynlerden bahsediyorum. Bunlar da çok büyük bir kolaylık olacak. Diyeceksiniz ki peki bunları nasıl alacaklar? Dil şartı var mı? Maalesef arkadaşlar burada yine A bir seviyesinde, yani topluma ayak uydurabilecek seviyede ebeveynlerden de dil şartı istenmekte olacak. Bilginiz olsun. Buna hazırlıklı olun. Sonra sürprizle karşılaşmayın. Almanya bugüne kadar hiçbir zaman eşlerden ve yakınlardan hiçbir şekilde dil şartını kesinlikle kaldırmaya sıcak bakmıyor. Bir ara denediler bunu ancak bu meclisten madde olarak geçmedi oylamalar sırasında. Dediğim gibi bu yasanın içinde de böyle bir şey yok. Bunun dışında denklik kalktı mı diye çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Denklik kalkmadı. Hatta üstüne üstlük denklik alınmazsa zaten en büyük sorunlardan bir tanesi. Çünkü denklik almaya müsait olmayan kişiler yine bu yasadan faydalanamıyorlar arkadaşlar. Yine bahsettiğim en önemli konulardan bir tanesi bu yasanın içeriklerinden en önemlisi fırsat kartıydı biliyorsunuz. Birkaç ayağından bir tanesi bu, üç ayağından bir tanesi ve en önemli ayaklarından bir tanesi bu. Fırsat kartına başvurarak eğer işlem yapacaksanız ki en büyük önemlerden bir tanesi dört puan yapıyor arkadaşlar denklik alınması. Ben bu yasa çıkana kadar sizin yerinizde olsaydım mutlaka denkliğimi bir şekilde elime almaya çalışırdım. Çünkü en önemli konu dört puan ediyor. Burada dört puanı siz yakalayabilmek adına dört puanı kaçırmayın. Onun dışında dil eğitiminizi tamamlayın. iki puanınızı oradan alın. otuz beş yaşın altındaysanız zaten iki puan geliyor. otuz beş kırk yaş arasındaysanız bir puan geliyor. kırk yaşın üstündeyseniz zaten dili ve denkliği tamamladıysanız yine altı puan tamamlamış oluyorsunuz. Otomatik olarak siz burada herhangi bir sorun yaşamadan geçiyorsunuz. Şimdi denkliği kalktı diyen arkadaşlara yine bu YouTube'da canlı yayınlarda vesairelerde paylaşım yapanlara şunu sorun arkadaşlar. Denklik kalktıysa niçin fırsat kartında dört puanlık bir madde var? Yani niçin dört puan en büyük puanı denkliğe veriyorlar? Bunu mutlaka sorun arkadaşlar. Çünkü denkliğin kalkma gibi bir durumu söz konusu değil. Yasayı zaten biliyorsunuz web sitemize yayınladık. Üye girişi yapan herkes hizmetler linkinin altında yasayı görecekler. Tıkladıkları zaman P D F sayfa açılacak. Türkçe olarak biz yayınladık. Türkçe olarak oradan eğer maddeleri çözebileceklerse okuyabilirler. Bunun dışında başvurular ne zaman alacağız biz? Yani bu da çok önemli. Başvuruları biz ne zaman almaya başlayacağız? Kasım ayında, yani iki bin yirmi üç Kasım ayı itibariyle meclisten geçtiği ve Cumhurbaşkanı onayladığı ve resmi gazetede yayınlanan bir yasaysa bu, yani yürürlüğe girmişse tamamen biz ön kayıtları gerçekleştireceğiz. Yani ön kayıt dediğimiz nedir? Ön kayıtları alarak Kotayı dolduracağız ve ondan sonra belli bir süre kesinlikle bu yasayla ilgili yeni başvuru kabul etmeyeceğiz. Bu başvuruları birlikte hazırlayarak biz de burada size ön ayak olarak nasıl başvuru yapılacağını, hangi aşamalardan geçileceğini birebir danışmanlık hizmeti vererek çözmüş olacağız arkadaşlar. Yine bugüne kadar yaptığımız gibi yüzde yüz başarıyı da bunda yakalayacağımızı zaten çok iyi biliyoruz. Çünkü çok iyi hazırlanıyoruz. Gördüğünüz gibi maddeleri madde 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 yüz on yedi sayfayı Türkçeleştirdik ve sizlerin hizmetine sunduk. Okuyup buradan göreceksiniz zaten. Bunun dışında yasa aktif olarak e, yayınlanana kadar ne yapılmalı? Başından beri söylüyorum arkadaşlar. Bakın, denklik dört puan. Denkliğinizi alın. Dilinizi öğrenin. Onun dışında otuz beş yaşını doldurmadıysanız zaten puanınızı aldınız. Bunun dışında yine kırk yaşını geçmediyseniz, otuz beş kırk yaş arasındaysanız yine puanınızı aldınız. Yani her halükarda altı puanı yakaladığınız için bu yasa sizi çok rahat bir şekilde Almanya'ya götürecek. Burada en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar, dil şartı. Bakın, dil, dil, dil. Dilinizi öğrenin. Bakın, Almanlar buna çok ciddi önem verirler. Özellikle eşiyle birlikte gidecek olanlar, eşlerinizin mutlaka A bir dil sertifikasını almış olması gerekiyor. Goethe, TELC ya da Ö S D, bu kurumlardan bir tanesinden A bir dil sertifikasını alması gerekiyor. Nitelikli göç yasasından faydalanacak olan herkesin minimum A iki almasını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sizin için bütün kapıları sonuna kadar açacak. Tabii ki dil öğrenemeyen insanlar da olacak. Dolayısıyla burada evet kapı kapanıyor mu? Kapanmıyor. Ancak lütfen öğrenin, kendinizi zora sokmayın. on altı yaşı ve on altı yaşından küçük olan bütün çocuklarınızı yanınıza alabilirsiniz. on altı yaşından büyük, on sekiz yaşından küçük olan bütün çocuklarınızı Türkiye'de konsolosluk onayıyla yanınıza alabilirsiniz. Yani eğer bu çocuk on sekiz yaşından küçükse, on altı yaşından da büyükse ve sizinle birlikte ikamet ediyorsa Türkiye'de, hiçbir şekilde sigorta girişi yoksa, yani bu çocuk sizin bakımınıza muhtaçsa yine bu yasayla yanınıza çok rahat bir şekilde Almanya'da almış olacaksınız arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde kimsenin e, kafası karışmayacak şekilde anlatmak istedim. Burada bugüne kadar verilen bütün bilgileri bir araya topladığımızda kafayı karıştıracak çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Benim söylediklerimi harfiyen yerine getiren ve o güne kadar hazırlığını yapan herkes Almanya'da çok rahat bir şekilde yerini bulabilecek. Yine buradan herkese sesleniyorum. Lütfen günü gelene kadar denkliğinizi alın ve dilinizi öğrenin. Şimdiden tekrar herkese kolaylıklar diliyorum. Yine bayramınızı kutluyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.